Merhaba. Ben detuyap Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Akıncıoğlu. Şimdi sizlere Batı Antalya'da neden bir havalimanına ihtiyaç olduğunu ve bu limanın nereye ve niçin inşa edilmesi gerektiğini izah edeceğim. Evet, bölgeye bir havalimanı şart. Öncelikle benim 2013 yılında karettaların sıklıkla görüldüğü ki o da gözünüzü o rüzgar ve kumda güneşe karşı bir dakika hiç kırpmadan açık tutabilirsiniz. <laughs> Sülüklü sahiline kurduğum 300 yatak kapasiteli bir otelim var. Müşteri lazım. Ayrıca şu anda arka planda efendim duymuş olduğunuz inşaat sesleri de yeni söktüğümüz ağaçlardan açılan alana yaymakta olduğumuz tesisimizin inşaatının sesleri. Yeri gelmişken efendim Demre hesapta yapılan tespite göre karettaların Türkiye'deki 20 yuvalama merkezinden biriymiş. Külliyen yalan. Hem de kuyruklu yalan. Ayrıca tut ki öyle, siz bu karettaların ne kadar vahşi, ne kadar tehlikeli olduklarını biliyor musunuz? Efendim hele şu videoyu birlikte bir izleyip işin aslını görelim, sonra devam ederiz. Of, saldırdı. Uf ki ne uf, aman aman. Alalım, alalım. Görüntüyü ekrandan alalım. Çoluk çocuk da izleyecek olurdu. Fena, çok fena. Oo. Sizin caretta gördüğünüz gibi masum bir deniz anasını acımasızca öldürüyor. Biz bu kerataları bölgeden uzaklaştırarak Demre'ye aslında hizmet ettik. Artık suda yüzen her ana rahat bir nefes alacak efendim. <laughs> Ayrıca inşaat sebebiyle ağaçları da bir güzel kestik. Etraf bir başka püfür püfür efendim, bir başka efil efil oldu. Dönelim asıl konumuza. Nerede kalmıştık? Sebepleri sıralıyorduk. Evet, ilk sebep olarak benim burada çiçek gibi, mis gibi bir tesisimin olmasını göstermiştik.
Ayrıca buralar şahane diye eşi dostu da çağırdık. Sağ olsunlar onlar da gelip otellerini, tatil köylerini hayırlısıyla ya kondurdu ya konduracak dedim. Ayrıca Demre Yat Limanı desen o iş kankam Zihni ve oğullarında. Üstelik bu yetmezmiş gibi onlar da hayırlısıyla bir yere çöktüler. 5 yıldızlı tesis konduracaklar. Vallahi bu gidişle Demre gökten çok yerde yıldızların olduğu bir yer olacak. <laughs> Espri anladın mı? Gök, yer, 5 yıldızlı tesis. <laughs> Ayrıca Demre ve Kaş'ın yaylalarına da gözümüzü diktik. 3.30 paralar vererek köylüden buraları da Allah'ın izniyle alacağız. Tabii şimdi neden diyorsunuz? Çünkü buralarda belek gibi olacak diyerekten oralara da çöküp kendi golf kulüplerimizi ve resortlarımızı konduracağız hayırlısı. Kruvaziyer limanı desen o hayalimizde gerçek olmak üzere. Efendim sadede gelecek olursak durumun özeti şudur. Duble yollarımız tamam. Yat ve kruvaziyer limanlarımız biri yapılıyor, diğeri yolda. Efendime söyleyeyim, denizden ve karadan maşallah Demre'yi kuşattık. Tek eksiğimiz kaldı. O da havadan bitirici vuruş. O da tabii ki bir havalimanı ile olacak. Efendim önce detuyap olarak bu limanı yapıp bir köşe olacağız. Bu yetmeyecek. Gelenleri otellerimizde ağırlayıp bir köşe daha bulacağız. Efendim yattır, kruvaziyerdir derken bakmışız hepimiz dört köşe olmuşuz. <laughs> Görüldüğü üzere tüm bunlar için Batı Antalya bir havalimanı şart.
Efendim, yerine gelince tabii ki de Kaş. Bu kadar net ve açık olarak söylüyorum. Bu yer Kaş. Sebebi ne peki? Birçok sebebi var. Sebebi ne ki ne? Mesela benim Demre'ye gelip burada konaklayacak olan konuğum, yani turist efendim, uçağın sesine de görüntüsüne de tahammül edemiyor tatil yaparken. Uçakların karbon salınımı bizden uzakta olması da lazım elbet. Hem ekolojik dengeyi Demre'de korumamız lazım. Bu karbon monoksit salınımı bu açıdan hayra alamet bir şey değil. Bizim Çomucak, Pınarbaşı, Çukurbağ ve Ağullu gibi haritadan pat diye sileceğimiz köylerimiz diyor efendim. Ayrıca havalimanı yapacağız diye Demre'nin arkeolojik, tarihi ve doğal değerlerine zarar verecek denli de ahmak değiliz. Hem böylelikle Kaş Havalimanı olduğunda çevre, doğa ciddi manada zarar ziyan gördüğü için doğa ve kültür turizminin de sürdürülebilirliği yok olacak. Böyle olunca da Kaş'taki turizm gelirlerinde ciddi bir düşüş olurken aynı zamanda bozulan yapısından dolayı da elbette ki Demre öncelikli tercih haline gelmeye başlayacak ki işte Kaş esas bizim için o zaman güzel olacak. <laughs>